Ege Üniversitesi önemli bir buluşmaya ev sahipliği yaptı. 5 Haziran Dünya Çevre Günü kapsamında Ege Üniversitesi Çevre Sorunları Araştırma ve Uygulama Merkezi tarafından gerçekleşen panelde çevrenin korunmasıyla ilgili önemli sorunlar üzerinde görüş ve bilgi alışverişi yapıldı.
Güzel Bornova'mızı ve değerli Bornovalı hemşehrilerimizi sizlere istiyoruz. Ve amacımız turizme köylerimizi açmak. Bu hafta 8 Haziran Pazar günü Bornova'mızda ilk defa
Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Candeğer Yılmaz, insanlar için farkındalık yaratmak adına önemli bir gün olduğunu, İnsan olarak bizlerin doğal kaynakları ne derece doğru kullandığımızı sorgulamamız gerektiğini, Ege Üniversitesi'nin tematik olarak araştırma çalışmalarına önem verdiğini söyledi.
Galiba bu çevre günü nedeniyle yapılan toplantıları giderek daha fazla, daha çok konuştuğumuz, daha farklı başlıklarda konuştuğumuz biçimlere döndürmek zorunluluğumuz var. İçinde yaşadığımız evren bize armağan. Evlatlarımızdan ödünç aldık denilen Kızılderili atasözünde olduğu gibi. Ama biz bunun farkına erkenden vardık mı? Varmadık, varamadık. Neredeyse 1972 yıllarından itibaren bir çevre günü ve bunun sorunlarının gündeme getirilmesi, farkında olunmasıyla ilgili dünyada belli toplantılarla ilan edilmesi zorunluluğuna kadar.
Daha sonra söz alan Bornova Belediye Başkanı Olgun Atilla, Gezi Parkı olaylarında gençlerin çevreye karşı duyarlılığını kendilerini çok memnun ettiğini ve bu olayların Türkiye adına bir milat olduğunu, bununla beraber Bornova Belediyesi olarak doğal güzellikleri korumayı, yurttaşlarla daha güzel bir gelecek kurmayı hedeflediklerini belirtti.
değerli tıp dostlarımıza oy vermekten sonsuz mutluluk duyacağız. Kentimizde kişi başına düşen yeşil oranını arttırabilmek için yeni kentsel rekreasyon alanı yaratmak, planlama ve uygulama çalışmalarına devam ediyoruz. Bu konuda ayrıca yurttaşlarımızın soluduğu havanın kalitesini ölçmek ve onları bilgilendirmek amacıyla kullandığımız ölçüm cihazımız gün boyu anlık ölçümler yapmakta. Bunu da belediyemiz internet sitesinden yayınlamaktayız.
Seferihisar Belediye Başkanı Tunç Soyer ise kapitalizmin tarihsel süreçteki sınırlarını, dünya genelinde hükümet başkanlarının iklimlerde ve doğal kaynaklarda aldıkları önlemlerin tek başlarına yeterli olmadığını, ayrıca Seferihisar'ın dünyada eşine az rastlanır olarak flamingo üreyen, yeşil ve doğayla iç içe olan bir kent olduğunu belirtti.
Bazı sınırlar çizerek pazarlarını paylaştı. Uzunca bir süre bu sınırları çizilmiş pazarlar üzerinde rekabetini sürdürdü. Bugün geldiğimiz noktada bu rekabet kimlik değiştirdi. Artık tek tek bireyin fethi dönemine geçti kapitalizm. Yani tek tek sizi, bizi, beni, onu, hepimizi fethetmeye başladı.
Son olarak söz alan Karaburun Belediye Başkanı Ahmet Çakır, Karaburun'un kapitalizm ve yatırımcıların hedefi haline geldiğini, halkımızın çevreyi korumak adına duyarlı olmaya davet ettiğini, Karaburun'da çevre projesine destek verdiklerini belirtti.
Olan RES'ler son yıllarda Karaburun Yarımadası'nda mantar gibi bitmekte. Tam ifade bu. Evet, yıllar önce orada oturanlar olarak, oranın yerel yöneticileri olarak bizler de gerçekten en tehlikeli bulduğumuz sürdürülebilir enerjinin RES olduğunu, daha sonra